Şelale tipinde oluyor.
Batman'ın Sason ilçesinde başlatılan alt ve üst yapı çalışmalarında hükümet konağı binası, yirmi dört derslik temel eğitim binası, lise binası, kütüphane binası, Sason çayı ıslahı ve kavşak yapımı, Şerük Deresi dönüşümü, bin kişilik cami külliyesi, yolların yenilenmesi, kanalizasyon yenilenmesi, elektrik tellerinin yer altına alınması gibi birçok alanda aynı anda çalışmalar başlatıldı.
Her tarafı yenilenecektir. Ee, dere yatağından olsun, altyapısından olsun, elektriğinden olsun. Her şey dört dörtlük olacaktır Allah'ın izniyle. Mesela bu dere yatağı şu anda sağlı sollu yol yapılacaktır. Işıklandırma olacaktır, yürüyüş yerleri olacaktır, piknik alanları olacaktır. Sason'un nefes alacak bir yer olacaktır. Sason'un şu anda gerçekten altyapısından tut her şeysine yenilenmesine ihtiyacı vardır. Devletimizden Allah razı olsun. Devletimiz el birliğiyle bizim Sason'umuzun yanında olacaktır ve gereken neyse de yapılacaktır.